Dünya Berlin Duvarı'nın yıkılmasını konuşuyor. 28 yıl önce Doğu Almanya'da bulunanların Batı Almanya'ya geçmesini önlemek için
E hadi uyusana.
Ben böyle uyuyamam ki.
Nasıl böyle?
Böyle.
Böyle ne?
Annem masal anlatırdı.
Ama artık annen yok. Bak. Ben masal anlatmasını bilmiyorum. Onun için kusura bakma ve uyu. Allah rahatlık versin. Tamam mı? Hadi uyu.
Sayın seyirciler, Fenerbahçe'de sakatlıkların ardı arkası kesildi. Milli maçta sakatlanan oyuncularla birlikte takımdaki sakat sayısı yükseldi.
Sen niye uyumadın daha hala?
Masalsız uyuyamam ki.
Bak ben hiç masal da bilmem.
Orada çantamda masal kitabım var.
Burada, çantanda.
Evet.
Evet. Evet. Bir varmış bir yokmuş. Bir anne ördek. Sabırla yumurtaların kırılmasını bekliyormuş ki, bir de ne görsün?
Ne görmüş?
Sen cevap verecek misin?
Sordun ya.
Evet. Yumurtalardan birinden gri çirkin ördek yavrusu çıkmış. Gri çirkin. Sonra onlara katılmış ve ömür boyu güzel bir kuğu olarak hayat.